İnsan iskeletinde yer alan bazı eklemler ve kemikler yanda gösterilmiştir. Görselde verilen kemik ve eklem çeşitleriyle ilgili aşağıdaki ifadelerden hangisi doğrudur? Kafatası arasında yer alan e, yarı oynar eklem bulunan e, yassı kemiklerin bir araya gelmesiyle oluşmuştur diyor. Evet, e, kafatasında çocuklar eklemler nedir? E, oynamaz eklemlerdir. O yüzden bu yanlıştır. El, bilek e, ve parmak kemikleri kısa kemik olup e, aralarında yarı oynar e, şey, oynar eklem e, bulunur demiş. El bilek e, kemikleri nedir? Kısa kemiktir ama parmak kemikleri e, kısa e, kemik e, değildir. O yüzden e, bu da nedir? E, yanlıştır. <coughs> Ve oynar eklem e, bulunmaz burada. Yarı oynar eklem bulunur. E, kısa kemik çeşidi e, olan omur kemikleri arasında yarı oynar eklem bulunur demiş. Evet, bu doğrudur. E, kalça kemiği ve uyluk kemiği e, uzun kemiklerden demiş. Kalça kemiği nedir? Yassıdır. Uyluk kemiği uzun ama kalça kemiği yassı kemiktir. Bu da nedir? Yanlıştır. E, cevabımız ne olur? E, C seçeneği olur. Yanda kalp kası, düz kas ve çizgili kas numarayla gösterilmiştir. Numarayla verilen kaslarla ilgili aşağıdaki sorular sorulmuştur. Bakalım şimdi. E, diyor ki bu bir binanın giriş şifresi dört haneli olup yukarıda soruların e, verilen cevaplarla kutucuklara sırayla yerleştirilmesiyle oluşmuş bir şifre var. Buna göre bina giriş şifresi e, aşağıdakilerden hangisi olabilir diye bize soruyor. Evet, burada buradan numaralar bulmamız gerekiyor. Bakalım birinci soruyu soralım. Kaç numaralı kas diyor hızlı çalışır, çabuk yorulur. Hızlı çalışıp çabuk yorulan kaslar neydi? Düz e, çizgili kaslar nedir? üç numara. Hemen buraya yazıyoruz. Çizgili kas dedik. E, kaç numaralı kas e, istemli çalışır diyor. Nedir? Yine e, çizgili kaslar istemli çalışır. Evet, o yüzden buraya yine yazıyoruz. otuz üç yazdık. E, kaç numaralı kas ritmik ve istem dışı. Ritmik ve istem dışı çalışan kas nedir? Kalp kasıdır. O yüzden bir yazıyoruz. Geldik son soruya. Kaç numaralı kas e, beyaz renklidir demiş. Beyaz renkli kas dediğimiz hangisidir? Düz kaslardır. Düz kaslar da bu da neyle? iki numarayla gösterilmiştir. Evet, şifremiz ne olacak? otuz üç on iki olacak. Cevabımız da B seçeneği olur. Aşağıda verilen pencerelerden bir ve ikinci pencere çocuk emniyet kilidi takılmıştır. Emniyet kilidinden dolayı birinci pencere az açılmakta, ikinci pencere hiç açılmamaktadır. Üçüncü pencerede ise emniyet kilidi bulunmamaktadır. E, verilen pencerelerin hareket yeteneği vücudumuzdaki eklemlerle ilişkilendirilecektir. Buna göre bir, iki ve üçüncü pencerenin hareket yeteneği bakımından vücudumuzdaki eklemlerle eşleştirilmesi aşağıdaki seçeneklerin hangisinde doğru verilmiştir diyor. Evet, biz de bunları hemen yazacak olursak buradaki pencere ne olur o zaman? E, yarı e, oynar ekleme örnek olarak verilebilir. Burası oynamaz ekleme.
E, burası nedir? E, oynar ekleme örnek olarak verilebilir. Evet, baktığımız zaman ortada iki numaralı pencere oynamaz eklem olacak. Oynamaz eklem nerede var? Kafatasında var. Gördüğünüz gibi bunlar nedir? Yarı oynar e, eklemlerdir. E, yarı oynar ekleme burada boyun omurları arasında e, eklem, e, na, şey, omurga eklemleri verilebilir. E, oynar eklemlerde el bilek eklemleri ne yapılabilir? Verilebilir. Evet, bu şekilde yapınca cevabımız ne olur? C seçeneği oluyor. Vücudumuza şekil veren iç organlarımızı koruyan, iskeletimizi oluşturan yapılardan birisi de kıkırdaktır. Bir dergide kıkırdakla ilgili aşağıdaki bilgiler geçmektedir. E, kıkırdak kemik gibi e, sert bir yapıya sahip değildir. Canlıların vücut yapısında bulunan burun ve kulak gibi yapılara şekil verir. Kıkırdak doku kemikleşerek kemiğin boyca uzamasını sağlar. Ayrıca hareketi kolaylaştırarak eklemler arasında bulunan kemiklerin kaygan olup hareket etmeleri için uygun ortam sağlar. Bu sayede kemiklerin sürtünmeden kaynaklı aşınmasını önler. İskeletin esnek olmasını sağlayarak e, kemiklerin e, kolayca kırılmasını engeller demiş. Dergideki bilgiye göre e, kıkırdakla ilgili aşağıdakilerden hangisi söylenebilir? Vücudumuzda yalnızca hareket yeteneğine sahip kemiklerin uç kısımlarında bulunduğu, hayır, e, çoğu kemiğin kısımlarında bulunuyor. Yalnızca hareketli kemiklerde değil arkadaşlar. Bu yanlıştır burası. <clears throat> Zamanla kıkırdak dokunun tamamen kemikleşerek esneklik özelliğini kaybedeceği. Yani kıkırdak doku e, tamamen kemikleşmez arkadaşlar. <coughs> Bu da yanlıştır. Kıkırdak, e, kemiklerin kıkırdak gibi esnek bir yapıya sahip olmadığı. E, burada ilk e, cümlenin ilk başına zaten bundan bahsediyordu. Kıkırdak kemik gibi sert bir yapıya sahip değildir diyordu. Evet, bunu buradan söyleyebiliriz. Kemiklerin hareket yeteneklerinin farklı olması diyor, e, kıkırdak dokunun farklı olmasından kaynaklandığı. E, bununla ilgili e, burada herhangi bir bilgi yok arkadaşlar. Kemiklerin hareket yeteneklerinin farklı olması kıkırdak dokunun farklıdır e, olmasından dolayıdır diye herhangi bir bilgi burada e, gözükmüyor. Bu da nedir? Yanlıştır. Oradan cevabımız ne olur? C seçeneği.